Beklenen zaman geldi. Yeni iPhone'larla on iki Eylül iki bin yirmi üç Salı akşamı tanışıyoruz. Peki bu etkinlikte bizi neler bekliyor? iPhone on beş ve on beş Pro olmak üzere iki farklı grupta yeni telefonları göreceğiz. Geçen yıl olduğu gibi yeniliklerin biraz daha fazla Pro modellerine ayrılmasını bekliyoruz. Bununla birlikte geçen yıl ilk kez iPhone on dört Pro modellerinde görmüş olduğumuz Dinamik Ada şimdi tüm modellerde sunulacak. Öte yandan iPhone on beş Pro modellerinin daha ince bir ekran çerçevesiyle gelmesi bekleniyor. Bu arada Apple'ın iPhone on beş Pro Max için periskop lens sunacağı da son dedikodular arasında. dört modelin ortak yeniliklerinden bir tanesi de U S B C portunun gelmesi olacak. Böylelikle yıllar sonra iPhone'larda Lightning portuna veda edeceğiz. Bu arada mevcut AirPods üçüncü neslinde U S B C uçlu bir şarj kutusuyla yeniden sunulması bekleniyor. Akıllı saatler tarafında ise Apple Watch Series dokuzu ve daha koyu renkte yeni bir Apple Watch Ultra'yı bekliyoruz. on iki Eylül Salı akşamı sizi Teknoblog'a ve Teknoblog'un sosyal medya kanallarına bekliyoruz. Yenilikleri en hızlı şekilde size aktaracağız. Beklenen zaman geldi. Yeni iPhone'larla